Oyna oyna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Var kraliçem.
Kimmiş o hain? Kimmiş? Bulun bana onu hemen.
Merhaba.
<laughs> Ben Bahadır. Bugün sizlerle birlikte Halloween videosu çekiyoruz ve ben cadı, ablam da Pamuk Prenses oldu.
Pamuk Prenses.
Şimdi kendimize makyaj yapacağız ama ben çok bilgili olmadığım için ablam biraz bana yardım edecek. Hadi başlayalım. Hoş geldin Pamuk Prenses.
Hoş buldum kraliçem. Evet, şimdi nasıl başlayalım? Nasıl bir makyaj yapmak istersiniz?
Bildiğin gibi ben bir cadıyım ve bana çirkin bir makyaj yapman gerekiyor. Çünkü korkunç olmam lazım.
Siz cadı mısınız?
Evet.
İnanamıyorum. Bunca yıldır ben sizi üvey annem kraliçe zannederdim. Nasıl? Evet kraliçem, ben bugün size çok güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Bana müsaade eder misiniz?
Tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Öncelikle size bir baz sürmek istiyorum.
Tamam.
Çok lezzetli elmalar var masamızda.
Evet. Senin için özel getirttirdim.
Teşekkür ederim. Çok incesiniz. Bana da makyaj yapacak mıyız?
Evet, yapacağız. Ay, gerçi ben çok yapamıyorum.
Tamam, ben kendim biraz yaparım. Siz de bana yardım edersiniz, olur mu?
Olur.
Tamam. Kraliçem,
Evet.
sizin halkınız hakkında ne düşünüyorsunuz? İkiyüzlü insanlar olduğunu duydum halkınızdan.
Evet. İkiyüzlülük çok görülen bir şey. Ne yazık ki.
Nasıl yani? Bunu bana açıklayabilir misiniz? İkiyüzlülük ne demek kraliçem?
İkiyüzlülük ne demek?
Bana müsaade edin.
Şimdi ikiyüzlü insanlar seni seviyormuş gibi davranır ama aslında sevmez.
Geçen gün peşime bir avcı takıldı kraliçem. Beni öldürmek için yola çıkmış. Başta bana çok iyi davrandı. Sonrasında bana saldırdı. Tam olarak ikiyüzlülük örneğiydi. Beni öldürmekmiş niyeti, biliyor musunuz? Ama öldüremedi.
Beceriksiz.
Duyamadım kraliçem, bir şey mi söylediniz?
Hayır, hiçbir şey söylemedim.
Peki.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Sana iyi davranırlar ama sonunda çıkarlarını göremeyince kötü davranmaya başlarlar.
Kraliçem, avcı bana saldırmaya kalktı. Kendimi çok zor kurtardım. Ve bana ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Onu birisi tutmuş.
Ha, o kişi kesinlikle kötü.
Beni öldürmek isteyen birisi tutmuş. Sizce kim olabilir?
Bilemiyorum. Bir sürü insan var.
Siz birinden şüpheleniyor musunuz kraliçem?
Şimdilik aklımda kimse yok.
Anlıyorum. Biraz size sarı göz makyajı yapmak istiyorum. Malum cadısınız ama... Ay kapat. Malum kraliçesiniz. Bu yüzden sizi altın sarılarına boğmak istiyorum. Altın sarısı bir göz farı sürüyorum size. Çok yakıştı kraliçem size. Sizden güzeli yok.
<laughs> Evet tabii ki.
Peki siz bunu merak ediyor musunuz kraliçem? Sizden güzeli var mı, yok mu?
Evet ediyorum.
Sümeyye olmuyor bu video, bu videoda bir şey eksik.
Ay.
Ay deme.
Konu mu diyorsun? Haklısın.
Evet, ne konuşacağız?
Bilmiyorum ki. Aslında ChatGPT önermesini istemiştim ama
Ne önerdi?
yani Cadılar Bayramı'nın tarihinden mi bir şey? Yok, o başka bir konuydu ya. Dur. Başka bir şey sormuştum.
Bak bakayım aynaya bir.
Doğru, puzzle ilgili sormuş.
Aynaya bak bakayım.
Niye? <laughs> Buralar niye böyle oldu?
Ben sim yaptım oraları. Bir dakika. Çok nasıl yapıyorsun yani? Bak bakayım bir aynaya. Baksana bir aynaya. Ben yaptım sana, gel. Oluyor mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, gel.
Deniyoruz işte ablaya.
Kim merak ediyorum, onu bulmaya çalışıyorum.
Güzel kızı bulmaya çalışıyorum. Acaba kim?
Siz başarılı bir kraliçesiniz. Eminim en kısa zamanda onu bulacaksınızdır kraliçem.
Bunun kırmızı olduğuna emin misin? Evet, emin. Evet.
Kraliçem, peki siz boş zamanlarınızda neler yaparsınız? Biraz anlatır mısınız?
Ben boş zamanlarımda iksir yaparım.
İnsanları iyileştirmek için şifalı otlar kaynatmanız ne kadar güzel kraliçem. Halkınızı bu kadar seviyor olmanız beni çok mutlu etti. Siz çok iyi bir kraliçesiniz. Babamın vefatından sonra bana çok iyi davrandınız. Teşekkür ederim. Kraliçem, bunları yüzüme sürmemiz gerektiğine emin misiniz?
Eminim.
Tamam. Kraliçem, geçen gün ormanda ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Herkes korkunç bir karakterin şekline büründü. Bunun da ismini Halloween koydular. Halloween demek insanların Cadılar Bayramı'nı kutluyor oluşuymuş. Eskiden cadılar varmış. Süpürgeyle uçar iksirler yaparlarmış. Çok şaşırdım duyunca. Şu an bizim zamanımızda burada da kutlanıyor.
Evet, kutlanıyor.
Gözümün üstüne bir şey sürecek miyiz kraliçem?
Bilmem ki.
Ben seçebilir miyim ne süreceğimizi?
Tabii, seçebilirsin.
Bu çok güzelmiş. Bundan sürebilir miyiz?
Hangisi?
Bu.
He, bu mu? Tamam.
Evet.
Tamam, sürelim. Bir dakika.
Ben gözlerimi kapatacağım. Ben gözümü kapatacağım ve boğazımdan sıkmaya çalış, tamam mı? Böyle göstermelik olarak, tamam mı? Hadi. Şimdi değil. Ben gözlerimi kapatacağım. Kraliçem.
Evet.
Çok iyi bir insansınız. Teşekkür ederim benimle bu kadar iyi ilgilendiğiniz için.
Önemli değil. Başka ne sürmemiz lazım?
Tamam, sür. Göz kapağımı.
Hı, tabii.
Hı. Onu da sürebiliriz.
Bundan mı süreyim, şundan mı süreyim?
İstediğinden sür.
Tamam. Öyle yapmak gerekiyor herhalde.
Hı hı.
Oluyor mu? Nasıl?
Çok güzel oldum kraliçem. Ellerinize sağlık. Kraliçem, halkınız için bir konsey toplantısı yapmanız gerekiyor.
Niye?
Çünkü insanlar sizinle görüşmek istiyorlar.
Ne istiyorlarmış?
Aslında çoğu yoksulluktan, fakirlikten ve açlıktan muzdarip, hatta hastalıklardan. Belki kaynattığınız şifalı otlar onlara iyi gelebilir.
Hmm. Evet. Büyük ihtimal.
Kraliçemiz çok iyi bir insan. Onu çok seviyoruz. Kraliçem, sizin makyajınıza devam edeyim mi?
Evet. Yarım kaldı biraz.
Peki.
Desene benim gittiğim konserler var zaten. Ben arkadaşlarımla her zaman toplanıyorum.
Benim gittiğim konserler var zaten. Ben arkadaşlarımla hep toplanıyorum.
Cadı gülüşü.
Ha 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 ha.
Gülüşünüz bazen beni ürkütüyor kraliçem.
Evet. Biraz ürkütücüdür. Tamam. Bu nasıl? Böyle.
Hatta şey.
O güzel dedikleri kız aslında hiç güzel değil.
Kraliçem neden öyle söylüyorsunuz?
Çünkü tek güzel benim.
Kraliçem, rujum biraz taşmış gibi, ne dersiniz?
Yok yok, gayet güzel oldu.
Peki. Evet kraliçem. Makyajınız çok güzel oldu. Benim makyajıma geçelim mi?
Olur, geçelim.
Tamam. Ben birazcık daha beyazlı tonlarda tercih ediyorum. Kraliçem, geçen gün bir kuş gördüm. Çok güzel ötüyordu, biliyor musunuz? Aslında siz de onu tanıştırmayı çok isterim. Siz tanışmak ister misiniz kuşla?
Hayır.
Neden? Kuşlar çok iyidir, çok güzeldir.
Çok fazla çekiyorlar. Ben kuşları yemeyi seviyorum.
Nasıl yani? Onları yememeliyiz. Onlar da bir canlı. Kraliçem yapmayın lütfen. Sizi bu kararınızdan ne vazgeçirir kraliçem?
Hiçbir şey.
İnanamıyorum. Sizi ikna edebileceğime inanmıştım oysa ki. Buraya geliş amacım sizinle konuşup sizi bir şeylere ikna etmekti.
Sanmıyorum.
Tamam, başka şeylerden sohbet edelim. Geçen gün bir ağaç çok güzel bir fidan çıkarmış ve fidanından çok güzel meyveler vermek üzere. Onlarla konuşalım.
Ağaçlar.
Dünyamızı meyveler, kuşlar ve ağaçlar kurtaracak.
Ben ağaçları keserim.
Kraliçem yapmayın. Halkınız aç kalır. İnsanlarınız ölür.
Yapmayı seviyorum ben. Ben ölürüm.
Ah kraliçem, ah.
Şapkanı geri çek.
Hayır.
Benim
Ben her sabah erkenden kalkar ormanda yürüyüş yaparım. Siz yürümeyi sever misiniz?
Hayır, ben süpürgemle uçuyorum.
Uçmak nasıl bir şey kraliçem? Sizin ne kadar üstün yetenekleriniz var. Ben asla sizin kadar başarılı olamam.
Tabii. Aslında benim aklımda bir şey var.
Nedir o kraliçem? Benimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki de. Aklımdaki şey benden güzel olan o kız.
Ne yapacaksınız o kıza kraliçem?
<laughs> Konuşmak istiyordum.
Ne hakkında konuşacaksınız mesela? Ne kadar güzel olduğu hakkında mı?
Evet. Güzellik sırlarını soracağım.
Bence basit şeylerdir. Mesela meyve sebze tüketiyordur. Düzenli olarak su içiyordur. Sık sık yürüyüş yapıyordur. En önemlisi de sabahları ve akşamları yüzünü mutlaka yıkıyordur.
Hmm.
Benim makyajım bitmek üzere kraliçem.
Tabii.
Ben daha böyle şeffaf tonlar, açık renkler ve çok da göz alıcı olmayan şeyler sürmeyi tercih ettim. Kraliçem, size layık bir hediye getirdim. Bu çok güzel bir gül. Ama bunun bir tiyosu var. Bunun ne derler? Bunun bir sırrı var.
Sırrı.
Ne sırrı?
Sırrını görmek ister misiniz?
Evet, görmek isterim.
Bunu bu şekilde açıyorsunuz ve içinden çıkanı dudağınıza sürüyorsunuz. Sürebilir miyim size?
Tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Bakın şimdi aynanıza. Bir saniye. Evet, şimdi oldu. Çok güzel.
<laughs> Ben de sana ona karşılık bir hediye vermek istiyorum.
Nedir bu hediyeniz?
Güzel bir elma.
Bunlar çok lezzetli. Benimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Yok kraliçem.
Ben de öyle düşünmüştüm. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.